Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 patates ve bir parça tavuktan bir tencere dolusu yemek tarifi vermek istiyorum. Gerçekten bu kolay tarifimi ve lezzetli tarifimi mutlaka izlemeden ve yapmadan geçmeyin diyorum ve sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Buyurun geçelim tarife. Yaklaşık 500 gram kadar bir parça tavuk göğsümü şöyle ince ince dilimledim. Kasabanızda biftek olarak da hazırlatabilirsiniz ince ince dilimleyip. Eğer elinizde benim gibi bütün tavuk göğsü varsa evde de kolaylıkla dilimleyebilirsiniz. Şimdi 3 tane orta boy patatesim var. İnce ince halka şeklinde doğruyorum. Çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Gördüğünüz boyutta olması yeterli. Şimdi hepsini doğradıktan sonra şöyle bir kenara alıyorum patateslerimi. Alta bir sıra şeklinde dilimlediğim patatesleri diziyorum. Evet, dizdikten sonra şimdi üzerine dilimlemiş olduğum tavuk parçalarını ilave ediyorum. İnce ince dilimledim ben. Dediğim gibi kasabınıza da biftek şeklinde dilimletebilirsiniz. Şimdi hiç boşluk kalmayacak şekilde patateslerimin üzerine diziyorum tavuk parçalarımı. Şipşak ve çok az malzemeyle gerçekten bir tencere dolusu lezzetli yemeğiniz dakikalar içerisinde hazır olacaktır. Şimdi diğer kalan patateslerimi de aynı şekilde diziyorum tavuklarımın üzerine. Evet, hepsini yerleştiriyorum. Şimdi tekrar en üstte tavuklarımı koyuyorum. Tavuklar üstte kalacak. Yine aynı şekilde tavuklarımı dizdim. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Şöyle bir kabın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve su ilave ediyorum. Baharat olarak da tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve kekik ekledim ben. Bir tane de rendelenmiş sarımsak ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum hepsini. Şimdi hazırlamış olduğum yemeğimin üzerine döküyorum. Hepsi bu kadar. Çok kolay, çok basit yemek. Şimdi ocağın en büyük kısmına aldım ve altını açtım. Güzel kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Yaklaşık 20 dakika içinde yemeğiniz hazır olacak. Dediğim gibi ocağın en büyük kısmında pişirdim. Hepsine dağılması açısından. Patateslerimi kontrol ettim. Gördüğünüz gibi lokum gibi de zaten çatalı batırır batırmaz dağıldı. Tavuklarım da aynı şekilde. Şimdi artık servis edebilirim. Gerçekten hem çok lezzetli hem pratik. Ramazan'da ne yapacağım diye düşünenler için 5 dakikada kolay yemeğimiz artık hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hem kızartmadan yapıyoruz. Hafif bir yemek, lezzetli, sağlıklı bu yemeği herkesin denemesini tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum.
Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.